Dostlar, herkese merhabalar. Edinburgh'tan biraz sokağa çıktım, yürüyeyim dedim. Burada gerçekten çok soğuk bir hava var. Soğuk ama güzel bir havadayız. Cuma günü dostlar Glasgow'a gideceğim. Flixbus'la gideceğim. Bu Avrupa'nın otobüs ihtiyacını karşılayan bir şirket, uluslararası bir şirket. Flixbus'la gideceğiz dostlar. Fiyatlara baktım, fiyatlar gayet uygun. Yani 300 liraya buradan bir saatlik yolu götürüyor. Yani yaklaşık 8-9-10 dolar civarı bir şeyler yapıyor. Onunla gideceğiz. Edinburgh gerçekten güzel bir şehir. Tekrar ileride geliriz. Daha farklı yerlerini de gezerim. Daha tarihi yerlerini de gezeriz. Şurası park arkadaşlar. Kapatmışlar akşamları şöyle şurayı. İlk geldiğimde buraya gelmiştim. Karşısı hemen kale. Şurayı şöyle kapatmışlar. Bilmiyorum niye akşam kapatıyorlar ama çok karanlık akşam. Bir kapatma yapmışlar. Burası ana caddesi dostlar. Giyim mağazaları, alışveriş merkezleri, yeme içme restoranları bulunuyor. O yukarıda tarihi yerlerde bunları çok koymamışlar. Yani tarihi yerlerde çok fazla bu tarz şeyleri koyup bozmamışlar. Bence çok güzel bir özellik. Buralara koymuşlar hani alışveriş merkezlerini, giyim mağazalarını. O tarihi yerlerde sadece o dokuyu görebiliyorsunuz dostlar. Bence çok güzel bir özellik. Glasgow'dan sonra büyük ihtimalle dostlar İngiltere'ye geçeceğim. Galatasaray Manchester City karşılaşması var. Onu izleyebilirim. Onu izlemek için geçeceğim. Stadın önüne gideceğim. Oradan canlı yayın yapacağım. Bakalım, umarım o maçı da alırız. Bu da ek bir anekdot olarak kalsın. Arkadaşlar, bir de yani <laughs> Birleşik Krallık'ta dostlar trafik sağdan akıyor. Yani araba direksiyonları sağda, trafik sağdan akıyor. Bizim gibi trafiğin soldan aktığı ülkelerdeki insanlar biraz zorlanabiliyor benim gibi. Çünkü bazen sağa bakıyorsunuz ters oluyor, sola bakıyorsunuz ters oluyor. Karıştırabiliyorsunuz bu yüzden. Yani dikkat etmezseniz araç çarpma tehlikesi bile yaşayabiliyorsunuz. Dikkat etmekte <laughs> yarar var. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz dostlar. Bekleyelim ışığın yanmasını. Ya buralarda genelde bu kültüre uyuluyor. Hani dikkat etme kültürü var buralarda. Yol boş olduğu zaman insanlar geçiyor. Ben de ona dikkat ediyorum hani. Yol boş olduğu zaman geçiyorum. Mesela yaşlı amcamız şimdi geçti. Şöyle göstereyim. Yaşlı amcamız geçti gitti, beklemedi. Karşıdan araçlar gelir şimdi ya, yeşil yandı, şimdi geçeceğim ve araçlar da duruyor. Yani burada bu kültürün olması güzel bence.
Burada dostlar insanlar spor yapabiliyorlar. Şöyle yani bizim üşüdüğümüz, mesela benim üstümde şu an 2 adet mont var, 2 adet kazak var. Soğuk geliyor bana. Yani buradaki insanlar dostlar kısa şortlarını giyip spor yapabiliyorlar gerçekten. Çünkü buradaki insanlar soğuk havaya çok alışmışlar. Yani hava bu diyorlar. Bu havayı kabullenmişler. Bu şekilde dışarıya çıkıp spor yapabiliyorlar. Kısa şort, kısa tişörtle büyük ihtimalle hasta olmuyorlar. Çünkü bu havaya, bu kültüre alışmış Büyük Britanya'daki yaşayan insanlar, buradaki yaşayan insanlar öyle söyleyelim. İngiltere'de de böyleydi, İrlanda'da da böyleydi. Buradaki soğuk havaya alışmışlar dostlar. Ya mesela Londra'da yürürken telefona, tripoda çok dikkat ediyordum. Hani orada hırsızlık olayları aşırı derecede oluyordu. Burada biraz daha sakin arkadaşlar. Burada biraz daha relax. Burada çok fazla olmuyor bu tarz şeyler ama yine de dikkat etmekte yarar var tabii ki. Yani buradaki halk hepsi diyelim insanların, turistlerin sürekli video çekmesine, telefonlarından video çekilmesine alışkınlar dostlar. Çünkü çok tarihi bir şehir Edinburgh. O yüzden çok fazla böyle kamera görünce, telefon görünce saklanan olmuyor. Bakın bir otobüs durağı dostlar. Arkadakiler bekliyorlar. Otobüs sıralarını, kimse sırayı bozmuyor. Arkadaşlar karşıda MS Food'un tırı var. Şu MS Food hem giyim mağazası burada. Hem giyim mağazası hem de yiyecek içecek mağazası. Yani mesela bir MS Food dükkanına girdiğiniz zaman dostlar bir yerde giyim olabilir bir tarafta büyük mağazada. Diğer tarafta da yiyecek içecek yeri olabiliyor. Bilginiz olsun. Burası İskoçya Edinburgh dostlar. Şöyle arkada güzel bir manzara var. Bilmiyorum görünecek mi şöyle. Arkadaki güzel manzaramızı görüyorsunuz. Dostlar çok üzüntü verici noktalar var tabii ki ülkemizdeki olaylarla ilgili.
Yani gençlerimiz bilmiyorum, bazen ben diyorum hani yurt dışına çıkın, gözün, görün. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çünkü ülkemizdeki olaylar insanları buraya itmiyor maalesef. Maalesef ya burada gelin görün. 15 yaşında dostlar, 16 yaşında, 17 yaşında çocuklar, ya çocuk diyorum kusura bakmayın. Çünkü ben 36 yaşındayım. Yani farklı ülkelerde gezebiliyorlar ve farklı <clears throat> ülkelerden gelseler dahi hani İtalyan da olsa, Fransız da olsa, Alman da olsa İngilizceyi çok iyi konuşabiliyorlar ve birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Bence bu çok güzel bir şey. Yani ben İngilizceyi daha yeni yeni öğrenmeye başladım. Yeni yeni alışmaya başladım konuşmaya ve gerçekten bence kötü bir özellik. Çünkü insanlarla konuşup farklı hayatlarda neler yaşandığını öğrenebiliyorsunuz. Yabancı diliniz olduğu zaman. Ya ülkemizde maalesef <coughs> ekonomik şartlara, gençlerin getirildiği nokta ve ülkedeki geleceğe dönük bakışta bir problem var. Çünkü bir şeyler yanlış gidiyor, onu görebiliyorsunuz. Yani yazık, ben üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum. İyi yaşamak, güzel yaşamak bizim de hakkımız, yaşlılarımızın hakkı, hepimizin hakkı, gençlerimizin hakkı iyi ve düzgün yaşamak. Ama maalesef dostlar, umarım her şey iyiye gider diyelim. <clears throat> Mesela burada yaşayanlar bile arkadaşlar, yani Türklerin mesela İngilizce bilmediğini biliyorlar mesela çok iyi. Her 10 Türk geliyorsa diyor en az iki tanesi diyor İngilizce biliyor veya diyor bir tanesi. Gerisi hiç diyor bilmiyor. Yani mesela ilkokuldan beri İngilizce eğitimi veriyoruz ama İngilizce konuşamıyoruz üniversiteye gelene kadar. Yani burada bir problem yok mu? Burada tabii ki problem var. Çünkü biz konuşmayı öğretmiyoruz. Sadece kelime öğretiyoruz. Burada havada gerçekten hava soğudu dostlar. Ama biz biraz kalın giyindik. Çilenti yağıyor, bazen yağıyor, bazen duruyor. Arkadaşlar yurt dışına çıkarsanız internet işini halledin. Yanınızda powerbank bence de bulundurun. İnternet, powerbank, bunlar çok önemli şeyler. Bilginiz olsun ve pasaportunuz sürekli yanınızda olsun. Çalınma riskine karşılık.
Burada tekrardan hafif çilenti başladı dostlar. İskoçya, Edinburgh sokakları gerçekten temiz dostlar. Yani koruyorlar. Kendi şehirlerini, kendi tarihlerini koruyorlar. Türkiye 3 saat ileride dostlar. Büyük Britanya'dan. Şöyle arkada da güzel bir bina var. Ne binası olduğunu bilmiyorum ama yani güzel bir bina. Bozmamışlar tarihi yapıyı. De dostlar yurt dışında, yani özellikle Avrupa ülkelerinde sokakta sokak hayvanı bulamıyorsunuz. Yani burada bir hayvan sahiplendiniz, onu tekrardan sokağa atamıyorsunuz. Yani bunun çok büyük cezaları var. Sokakta burada hayvan göremiyorsunuz. Mesela birkaç yabancıyla konuştum Türkiye'ye gelen. <laughs> Onlar ise tamamen sokaktaki kedilerden bahsediyorlar ve köpeklerden, sokak hayvanlarından. Mesela yemek yerken birkaç turist kediler masalını anlatmışlar. Onları anlatıyorlar. Resimlerini falan bana gösterirler. <laughs> Gerçekten çok onlara değişik geliyor bu kültür. Yani bir yandan kendi onlara göre iyi, bir yandan kötüymüş bu durum. Hayvanların sokakta olması kötü ama tekrar sokakta da olması iyi fareler açısından gibi bir şeyler söylemişti bir İskoç, burada yaşayan yerli. O şekilde.
Yeah, you want to video that? You want to video him? TJ.
Very dangerous.
Yeah, oh, if you find that in the dungeon.
What is your name, dog?
His name is.
Oh, okay.
You want to call him and he'll come to you. You might not have any
Very nice dog. Very nice.
Much his boss.
Arkadaşlar büyük ihtimalle biraz içmiş, sarhoş. Köpeği var yanında. Yani pitbull bulldog karışımı bir köpek gördüğüm kadarıyla. Biraz bayağı büyük. Ama bence biraz içmiş, sarhoştu. Dostlar, şurada taksiler var. Şu taksiler aynısı Japonya'da da vardı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz siyah taksiler. Bunlar Japonya'da da çok var.
Dostlar, burada videoyu sonlandıracağım. Her zaman diyoruz, kendinize iyi bakın gençler. Kendinize yatırım yapın. Geleceğe dönük yatırım yapın. Hayalleriniz, umutlarınız olsun. Onlar için çabalayın, çalışın. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet.